Dur bakalım. Bizden gizli ne saklamış bu gudilikler bunun içine?
Aa, aseton var bunların içinde hep.
Baksana, bunun içine de naftalin koymuşlar.
Avrupa Birliği yasakladı ya. Bunlar bunu gizli gizli satıyorlar Ayşe hala.
Görüyor musun? Hem de Zula olarak benim namuslu dükkanımı yapmışlar bu adi kara borsacılar.
Ne yapacağız?
Hadi bakalım bunlar hepsini çöpe atın. Hepsini.
Tamam abla.
Aferin. Hadi. Kız hiç kendine şöyle azıcık aseton falan ayırdın mı?
Yok Ayşe halam.
Ay ben ikimiz için şöyle birer paket naftalin ayırdım.
Ben de aseton ayırdım.
Ay
Hanımlar, hanımlar sakin, sakin. Hepinize yetecek gaz stoğumuz var.
Ne gaz stoğu Pampişim?
Gaz stoğu. Ya bunları böyle görünce aseton aseton diye inleyerek o 70'lerdeki gaz sıkıntısı aklıma geldi. Ne bileyim geldi birden aklıma ya.
Evet, neyse. Evet hanımlar, şimdi peşinen söyleyeyim, adam başı 2 aseton, 2 naftalin verebiliyoruz. Şimdiden söyleyeyim, oralarda kargaşa çıkmasın. Ortağım tezgahın orada malları dağıtmaya başlıyor. Lütfen o tarafa doğru şöyle sıra olalım.
Tekin!
Ne?
Mallar yok, soyulmuşuz oğlum.
Nasıl soyulduk?
Bayağı. Ya Tekin zulamızı patlatmışlar, zulamızı.
Soyulduk. Zulamız patlamış, soyulduk Pampişim.
Lan bu delikler soyulmadınız. Ne kadar aseton varsa hepsini çöpe attım.
Çöp, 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 çöp. Ya bunu nasıl yaparsın Ayşe hala, nasıl çöpe atarsın onları?
Size gidi gudilikler. Siz burayı batakhane mi sandınız? Benim namuslu kafemde kara borsacılık yapamazsınız.
Sen ne biçim bir kadınsın be?
Siz ne biçim kadınsınız? Duvar mısınız? Sizin yüzünüz duvar mı böyle boyanacaksınız da güzelleşeceksiniz? Hadi gidin bakayım dışarı. Hadi yallah çıkın dükkanımdan ya. Allah Allah yallah.
Ne zaman bu ağları deleceğiz, yırtacağız tokaç ne zaman ya?
Bilmiyorum Pampişim. Bak, topa çok güzel vuruyoruz. Ama tam kalenin ağzında top pis bir falso alıyor.
Niçin?
Ah para. Yine elimden kaçtın. Ama bir gün, bir gün yakalayacağım ben o parayı.
Ne haber anne?
Oo, küçük hanım kapıları karıştırdınız galiba. Sizin anneniz karşı tarafta oturmuyor muydu?
Anneciğim, siz 10 sene önce babamla boşanmaya mı karar verdiniz?
Boşanmaya mı? Ne boşanması? Nereden? Ne? Anlamadım.
Kıvırma, kıvırma.
Kıvırma, sen nasıl?
Evli barklı kadınım hala mı terlik anne ya?
Aa, evli barklı kadın olabilirsin ama benim anneliğim düşmedi küçük hanım. Nereden çıkarıyorsun? Nereden duydun bakayım sen bunu?
Emre söyledi.
Emre mi?
Ya Emre, sizi babamla konuşurken duymuş. Tutturdu ben evlilik kurtarma operasyonu çocuğuyum. Yok ben istenmeyen çocuğum. Bunalıma girdi çocuk. Ne yapacağız şimdi?
Ay, ne bileyim ben ne yapacağız? Pedagog muyum kızım ben?
Siz hakikaten boşanacak mıydınız babamla?
Aman niye öyle boşacak bu deli deli şeyler sorma. Soru soracağına çözüm üret. Ne diyeceğiz biz çocuğa?
Allah Allah, ben nereden bileyim anne? Ben mi doğurdum Emre'yi? Sen düşün.
Nereden çıkarttı şimdi?
Yok işte yok, hiçbir yer yok.
Ya bak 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 herife bak nereye atmış. Ya kardeşim şu kapağı şuraya at ya. Bununla tekerlekli sandalye alınıyor değil mi?
Hayır ya, ben de bu kapaklarını ayaklıyordum.
E tabii bunun için işte. Ya kapak deyince Ayşe hala da bize nasıl kapak oldu be Tokatçı? Ne yapacağız? Hani yeni bir üretici bulalım desem üretilmesi yasak kardeşim.
Bir dakika, bir dakika. Bu üretilen bir şey. Yani maden değil, toprağa kazıp çıkartmamız gerekmiyor.
Hı hı.
Biz üretebiliriz.
Ya Tokatçı nasıl üreteceğiz? Bu çoban salata mı domates salatalı soğan karıştır hop aseton.
Biz üretmeyeceğiz. Üretebilecek birilerini bulacağız Pampişim.
Ah, tabii ya tabii. Ha, biz iki bilim adamıyız ya rahat rahat buluruz üretecek bilim adamını.
Ben buldum bile.
Abi deli misiniz? Ben nasıl aseton ve naftalin yaparım? Gözünüzü seveyim ya.
Nasıl ya? Sen tıpçı değil misin oğlum?
Ne tüpçüsü, tüpçü gibi. Adam doktor.
Ha.
Aman doktor, derdime bir çare.
Bak, bak. Yavrum kadınlar ayakkabısız, oksijensiz, ojesiz ve onun panzehiri asetonsuz yaşayamazlar. Yok.
Üstelik 2 günde 5000 euro kazandık.
Evet.
Damat. Düşün, evlisin. Üstelik aileler evi 2 kere döşedi.
Ha.
Kimden borç istersin?
Oo. Bak, formül de çok basit. Çok basit indirdik biz.
Yani.
C3, H6O falan filan.
Ha.
Kaynama noktası 56.
Senin kaynama noktan da ay sonu. Çıktısını aldık. Bu oksijenin formülü değil. Senin kurtuluş formülün damat.
Ya hem de kötü bir şey yapmıyorsun ki. Aseton bu. Yani bilimini kadınların güzelleşmesi gibi kutsal bir şey için kullanıyorsun. Bundan daha kutsal bir şey olabilir mi Can ya?
Ha? Düşün. Asetonu araştırırken Alfred Nobel diye bir adama denk geldik. Adam dinamiti bulmuş. Çat pat her yeri patlatmış. Ama adamın adına ödül veriyorlar.
Bak.
Kadınlar arasında bir fenomen olacaksın.
Evet. Hem de ayda en az 20.000 euro indirsin canım. Temiz.
Bir sene sonra da oturduğun ev senin.
Oh.
Tamam be. Ama bana sermaye lazım.
Evet.
O da hazır.
Bu da formülün çıktısı.
Sizle bir işe giriyorum ama yine patlarsam.
<laughs> Bu sefer patlarsan havai fişek gibi gökyüzüne doğru ve rengarenk patlayacaksın.
Bravo Tokatçı.
Harbiden patlarsak diyorum abi. Aseton yanıcı bir maddedir ya.
Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet edin.
Tabii ya.
Bir Türk hekimi olarak sana güveniyorum.
Hadi aslan. Hadi.
Hadi lan hadi.
Ben harekete geçeyim ya.
Hadi. Hadi koçum.
Tüp müp alayım, bir şeyler alayım o zaman ben gidiyorum.
Hadi, hadi canım benim, hadi. Hadi.